Hışımlı adımlarla cep telefoncuya doğru gidiyor. Hışımlı adımlarla gidiyor kendileri. Çok sinirli.
Bak önemli biz de gideceğiz. Uzun yola gideceğiz de.
Ne olmuş?
Tamam gelmiyormuş da bir bakıvereyim.
2.30'dan da bizden. En büyük hırsızlar kim abi? En büyük hırsızlar kim diyorum.
Bilmiyorum ki kim.
Bilmiyorum, sabah söyledim sana da aptallar olduğunu. Ama 2.30 dediniz, 2.30'da geldik biz. Sabah söyledik, öyle unutmuş arkadaş. Kaçta gelelim abi biz? İşimiz çok.
Bakacağım abi, hemen şunu şey yaparım.
Özel hayatı gizliliği koruma kanunu var abi. Adamı da çekemiyoruz yani.